Ediyor efendim.
Tatlı buyurun alabilirsiniz. Tatlı da alın.
Lütfen hayır dualarınızı esirgemeyiniz merhumeden efendim. Para yok, sıra yok. Duayla efendim. Yap duayı, al lokmayı.
Al abla. Ne nerede? Ne? Ha bunlar tatlı. Al su da var.
Evet hacı abi, üstten alabilirsin, yıkılmasın. Üstten al hacı abi.
Afiyet olsun.
Evet, hayrat devam ediyor. Hayrat devam ediyor.
Videoda da zoom yapılıyor ha.
Değil mi?
Ama çok güzel oluyor.
Videoda zoom'u boş ver de.
Buyurun buyurun. Buyurun. Su ve tatlı alın. Tatlıdan da alın. Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Sağ olun efendim. Dua eden dilleriniz dert görmesin efendim. Evet, lokmaları üstten alıyoruz efendim, yıkılmasın.